E, yazmanın amacı ne olmalı dediğimde burada bir cevap buluyorum kendime. Yazmak, nurun etrafını çevirmek ile olmalı. Demek ki yazmanın böyle bir şeyi var, hüneri var. Aklınıza bir güzel bir şey geliyor, bir marifet geliyor, iyi bir bilgi geliyor, salih bir, doğru bir şey geliyor yani aklınıza. E, tutmazsanız gidebilir de, unutabilirsiniz. Benim bazen öyle yazı konusu aklıma geliyor, eve gelene kadar unutuyorum. Neydi ya diyorum, aklıma bir şey gelmişti benim, onu yazayım falan diye düşünmüştüm. Akıp gidiyor. Demek ki yazmak ilmi zapt etmek için, etrafını çevirmek için. Bediüzzaman Hazretleri kendi yazma amacı olarak bunu görüyor. Neden? Onu tutayım da diyor nefsim unutmasın. Hatırlasın tekrar. Bir daha aradığında nereye gitti bu bilgi demesin. Ve biraz da kapıyı bizde açık bırakmak için yani. Biz onun talebeleri olarak bu bilgilere nasıl ulaşacağız? Her zaman Bediüzzaman Hazretlerini bulup ondan dinlememiz mümkün değil. Ta o zamanki talebeleri bile onunla görüşemiyorlarmış ki devlet tarassut ettiği için, rahat bırakmadığı için. E biz hiç görüşemeyiz. Demek ki yazmakla bu ilmi çoğaltabiliriz. Yazmakla bu ilmi yayabiliriz. Yazmak bu anlamda bir sabitleştirici, ilmi dondurucu bir vazife görüyor. Saklayabilir bir hale getiriyor.